Önceki videomu hatırlarsanız hiçbir şeye başlamadan önce ilk başta içinizdeki direnişinizden kurtulmanızı söylemiştim. Onunla başa çıkmanıza dair bir video yapmıştım. Ama şimdi size bu direnişle alakalı pozitif bir bakış açısı göstereceğim. Özellikle direniş kelimesi bu şifa, kişisel gelişim, spiritüel çevrelerden çok duyulan bir şeydir. Yani aslında direniş bir muhalefet anlamına gelmektedir. Yani direnç, direniş bir şeyin tam zıttı bir güç yaratmadır. Sen bazen dirençle karşılaşabilirsin içinde, bazen dışarıdan başka kişiler tarafından dirençle karşılaşabilirsin. Ama ne olursa olsun, yani ister içeriden ister dışarıdan, bu bizim dengemizin şaştığı anlamına gelir. Gerek bu kendi içimizde olsun direnç ya da dışarıdaki başkalarından olan direnç olsun. Özellikle kendi özünle aynı frekansta olmamak, aynı hizada olmamak, yani dengede olmamak, o dengenin şaşması her zaman, o şaşmasının her zaman bir negatif etkisi vardır. Özellikle kendimizle uyumlu olmadığımız o zamanlarda yaptığımız eylemlerde bunu daha çok görürüz. O kararlarda. İşte onun için bir aksiyon almadan önce içimizde herhangi bir direniş varsa aklı selim bir şekilde o direnişi çözmemiz, ondan sonra aksiyon almamız gerekir. O içimizdeki direnişi anlamamız gerekir. Ondan dolayı onu çözüme kavuşturmak çok önemlidir. Ondan dolayı bu videoyu, önceki videoyu çekmiştim. Yani o direnişi anlayıp kendi uyumumuza, aynı hizayı özümüzle bir oluruz ve o kararı aklı selim bir şekilde veririz. Ama ne olursa olsun insanlar direnişle ilgili birçok şey söylüyorlar. Ama bunlarla ilgili birçok yanılgı da bulunmakta. Yani direnişin kötü bir şey olduğuna dair. Hep direniş bir sorun olmuştur. Hep hatalı olduğu, yanılgısı olduğundan dolayı hep direnişe bakılmıştır. Sanki ortadan kaldırılması gereken bir şey gibi gözükmüştür. Hatta dışarıdaki insanların sana şunu dediğini bile duyabilirsin. Aa, bu yaptığın sadece bir direniş, sen kendi içine direniyorsun. Direnişe karşı direniyorsun, kabullenmiyorsun. Ya da onu bilen kişi diyor ki evet bu benim direncim, belki şu an kabullenemiyorum ama belki zamanla kabulleneceğim diyordur. Yani sanki sürekli bir hata yapmış gibi bir algı olunup onu düzeltmeye çalışma hali. Ama her zaman böyle olmaz. Örneğin bir hayatında bir ilişki istiyorsun. Böyle hayatın boyunca devam etsin istiyorsun. Ama bunu isterken bir anda aklına düşünce geliyor. Aman ne anlamı var ki, zaten her şey bir gün son bulacak. Böylelikle kendine söyleniyorsun. Ya da diyorsun ki o ilişki isterken başka bir düşünce geliyor. E zaten benimle kimse ilgilenmeyecek ki diyorsun. Ya da başka bir düşünce geliyor. Ben biriyle birlikte olmak istiyorum, ilişki, ilişki istiyorum diyorsun. Ama bir anda diyorsun ki aman bu bugünlerde tüm insanların aradığı sadece ev, para, ganimet, zenginlik, güzel bir iş, güzel hayat standartı deyip gene kendini sabote ediyorsun, direniyorsun. Ya aksiyon alırsın ya da bütün gün o düşüncelerinle birlikte evde oturursun, hiçbir şey yapmazsın. Yani aslında yaptığımız ne biliyor musun? Herhangi bir düşünce formu oluştuğunda ona karşı tam karşıt, yani dirence karşı tam tersi bir direniş düşüncesi oluştururuz. Zihin hep böyle çalışıyor. Yani senin bir aydınlık bir gölge tarafın var, sürekli çatışıyor. Yani sürekli bir şeye karşı bir muhalif güç var. Yani böyle bir senaryoda aslında içindeki direnişin farkına varabilirsin. Ve burada aslında senin istediğin şeye karşı o direniş aslında seni sabote ediyor gibi gözükebilir. Yani o ilişki istiyorsun ama o ilişkiye karşı sürekli düşünceler geliyor. Ne olursa olsun direniş bu kadar basit bir şey değil, iyi veya kötü bir şey değil. Sadece çözülmesi gerekir. Bu kadar. Unutma, direniş her zaman çok önemli bir şey için var olmuştur ve her zaman bir nedeni vardır. Gelin bir örnek vereyim. Uzun vadeli bir ilişki istiyorsun ama o ilişkiye bağlanmada bir direniş yaşıyorsun. O insanın karşı tarafa bağlanmasındaki o direniş, bağlanamamasının sebebi aslında onun küçüklüğünde yatıyor, geçmişinde. O geçmişinde insanlar tarafından terk edildiyse gene terk edilmekten korkuyordur. Bundan dolayı ilişki bulamıyordur. İşte o direncinden dolayı başkasına bağlanmamasının sebebi geçmişinde yatıyordur. Aslında şu an belki geçmişinde terk edildi ama şu an belki o karşıdaki insan seni terk etmeyecekse bile o geçmişindeki travmandan dolayı terk edeceğini zannediyorsun. O korku hala devam ediyor. Yani o karşıdaki kişiyi gördüğünde aslında bir anda alarm zilleri çalmaya başlıyor. Ve bir anda o sırf alarm zillerinden dolayı işte o aslında bünyen, egon, senin kişiliğin zannettiğin o zihnin seni korumaya çalışıyor aslında. Güvenli alanda kal, dışarı çıkma diye. Bir anda düşünceler getiriyor önüne. Aa, bu kişi de çok böyle uzun süreli ilişki ee, sürecek bir kişilik formu görmüyorum. O özellikler yok. Ben bu kişiyle uzun süreli bir ilişki kuramam. Bazen bu içindeki direniş doğru olabilir, bazen de yanlış olabilir. Ama burada dediğim gibi iyi veya kötü diye bir şey yoktur. Belki de o içindeki direniş seni karşı tarafa karşı uyarıyordur. Ba- gerçekten bağlanmaman gereken kişiye karşı uyarıyordur. Bu kavramı da daha derinden anlayabilmeniz için birkaç tane daha örnek vereceğim. Örneğin siz timsahların işgal ettiği bir göle yüzmeye gidiyorsunuz. Ama bir anda içinde direniş hissediyorsun. Aslında o direniş sizin o sorununuzu görmeniz için ortaya çıkıyordur. Direnişe bir bak diye. Yani aslında o direnişe karşı gelmek yerine o direnişe yönelmeniz gerekiyordur. Ya da başka bir örnek vereyim. Hızlı bir şekilde bir yere yetişmeye çalışıyorsunuz. Ve bir yol ayrımına gireceksin. Normalde senin sağdan girmen gerekiyor. Ama orada sağda bir, an, bir adam bekliyor. Sağdan geçemezsin diyor. Yolu kapatmış. Su yolun altında kalmış. O adam suyun yol, yolun su altında kaldığını biliyor ama sen bilmiyorsun. Sana karşı o yolu kapatmaya çalışıyor. Aslında sağa gitmeye çalışırsan o karşıdaki adamın direncini göstereceksin. Göreceksin. Ne kadar sen gitmek istesen de o seni getirmemeye çalışacak. Ne kadar o direnç kötü gibi gözükse de aslında o karşıdaki gördüğün direnç senin arzularına rağmen senin aslında sana karşı bir iyilik, senin menfaatini düşünerek gelmiş bir dirençtir. Yani çünkü biliyor ki ne kadar hızlı gideceğini bilsen de oraya hızlı gideceğim diye aslında oraya gittiğinde sular altında kalacaksın ve daha da büyük sorunlar ortaya çıkabilecek. Yani direnç aslında pozitif şey de olabilir. Yani bakış açısı. Her şey güzeldir. Bakmak istedikten sonra güle mi görüyorsun, dikenini mi görüyorsun? Onun için biz de şu an hani güzel hani şeyler aklıma geldi. Zaten bu hayatta kötü iyi diye bir şey yok. Baktığın bakış açısı vardır. Onun için belli bir doğruya yanlışa sabitlenmek yerine her şeyin bir bakış açısını göstermeye çalışıyorum sizlere. Yani aslında bu adamın gösterdiği bu direnç, sizin gördüğünüz o direnç aslında sizin kendi özbenliğinizin dışında aslında arzularınızla birlikte o dengede olma halidir. Çünkü sağa gitmek sıkışıp kalmak anlamına geliyor. Ya da bir örnek vereyim. Bir tane erkek var, partnerine karşı çok bağımlılık eğilimleri gösteriyor. Mesela partneri kadın çocuk yapmak istiyor, o yola giriyor ve o partnerine bağımlı hisseden o erkek de her şeye evet diyor, tamam diyor. Kabul ediyor, hiçbir direniş göstermiyor. Çalışma yapmaya başlıyorlar ama aslında o erkek Derinde aslında çocuk istemiyordur. Sadece tek istediği şudur. Bağımlı olduğu partnerine, o partneriyle birlikte olmak istiyordur. O kadar. Yani o ilişkiyi sürdürebilmek için her şeyi yapar. Ama o içindeki bastırmaya çalıştığı hayır duygusu o partnerin hamilelik döneminde meşgul olmasıyla birlikte daha da artıyor. İşte kendi ağrıları başlıyor, bilmem ne, adama daha az e, önem ya da odağını veriyor. Kadın hamile olduğundan dolayı modu falan azalıyor. Kendi sorunları, ağrıları başlıyor ve adamın bir anda otantik özü ortaya çıkıyor. Yani asıl direnişi görüyor içinde bir anda. Umarım anlatabilmişimdir. Bazen birbirimize karşı gösterdiğimiz dirençlerin farkına varabiliriz. O direnç gösterdiğimiz tarafların farkına varabiliriz. İşte o tarafların farkına vardığımızda dirençlerin, o dirence karşı gelmek yerine, yani ona karşı çıkmak yerine aslında onların bizim arzularımıza hizmet ettiğini görürüz. Bazen senin o arzu zannettiğin şeyler gerçekten arzu değildir. Yani gerçekten o istediğini zannettiğin şeyleri istemiyorsundur. Bazen o direniş senin asıl arzularını ortaya çıkarmaya çalışıyordur belki de. Belki de gitmen gereken yolun tam tersi yönünde bir direnç gelir. Belki de tam tersi yönden gitmen gerekiyordur. İşte bizim her zaman bu direnci bir tarafımızda sadece özdeşleştirme, özdeşleştirme huyumuz vardır. Ama unutma, direncin iki tarafı vardır. İki taraf da birbirine direnir. Örneğin bir partiye gitmek istiyorsun. Evdesin. Senin bilinçli tarafın, sen bilinçli olarak o partiye gitmek istiyorum diyorsun. Ve daha çok o e, partiye gitme iste- isteyen tarafın dinleyeceğinden dolayı o içinde gelecek direnişe karşı e, direnişi dinlemeyeceksin. Yani o partiye gitmek istemiyorum tarafını dinlemeyeceksin büyük ihtimal. Yani aslında partiye gitmek de gitmemek de kötü bir şey değil. Sadece hangi tarafı dinlediğin önemli. Yani aslında iki taraf da direniyor birbirine. Yani iki taraf da haklı aslında. Yani aslında direniş birbiriyle aynı hizada olmayan, dengede olmayan iki karşıt güçtür. Bu kadar. İşte biz içimizdeki o direnişi çözmek istiyorsak, kendimizle uyum içinde dengede olmak istiyorsak kendimizi o çatışmanın dışına götürmemiz gerekiyor. Yani bir bakış açısından değil, bakış açısında ötesinde ben algısının dışından bakmamız lazım. Objektif olarak. Yani kendimizi her iki tarafla da özleştir- özdeşleştirmemiz gerekiyor. İki tarafı da kabullenmemiz gerekiyor. Direnişe karşı direnmememiz gerekiyor. Yani haklı taraf yok, doğru taraf yok. Seçilecek bir taraf da yok. Yani senin direnen ya da direnmeyen, güçlü olan ya da güçlü olmayan tarafla kendini bir bağ- bağdaşlaştırmana gerek yok. Yani aslında o direniş bunu da gösteriyor sana. Onun dışına çık diye. Her ikisinde gerçekliğin farkına varın. Unutma, direniş o kadar güzel bilgiler, e, bilgelikler taşır ki. Her iki tarafıyla doğrudan yüzleşirseniz o zaman bir taraf seçmenize gerek kalmaz. Onu görmenize gerek kalmaz, dinlemenize gerek kalmaz. Ancak işte bunu yaparsan direncin nereden geldiğini anlarsın. Direncin içinde ne gibi bilgiler taşıdığını görürsün. Bunu yaparak ne öğrenirsin biliyor musun? Objektif olarak bakmayı öğrenirsin. Ben algısından çıkmaya başlarsın. Böylelikle içindeki direnişin dışına çıkarsın. Kendine daha uyumlu, dengeli halde yaşarsın. Hem de dışarısıyla. Unutma, direncin her zaman iyi bir sebebi vardır. Önemli bir sebepten dolayı gelir. İşte bunun sebebini anlarsak asıl o zaman direnişi çözebiliriz. Onunla çalışabiliriz. Unutmadan şunu da söylemek istiyorum. Direncin iki tarafına da hala önemliymiş, hala değerliymiş gibi bakmanızı istiyorum. Yani direnç burada olsa da olmasa iki tarafına da şefkatle, merhametle bakmanızı istiyorum. Yadırgamadan.
Çünkü o da sizsiniz. Ama burada şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Eğer direnişe dediğim gibi davranmazsanız, dirence karşı daha çok dirençle karşılık verirseniz, yani sürekli kötü yanlış olduğunu söylerseniz, yadırgarsanız, yargılarsanız, bir taraf seçmeye çalışırsanız, o zaman direnişin sana ne anlatması gerektiğini, anlamak, anlatmak istediğini anlamayacaksın. O direnişin altındaki bilgiye, bilgeliğe erişemeyeceksin. O direnişe karşı gelmeye çalışarak daha çok direniş, daha çok uyumsuzluk çekeceksin. Uyumsuz olacaksın, dengesiz olacaksın. Umarım dediklerim bir farkındalık yaratabilir. Güzel gönlünüze teşekkürler, sevgiler, saygılar.